Usta oyuncu Rasim Öztekin'i kaybettik. Dün öğle saatlerinde kalp krizi geçiren Öztekin 62 yaşında hayata veda etti. Tiyatro ve sinema oyuncusu Rasim Öztekin dün öğle saatlerinde kalp krizi geçirmişti. Öztekin'e Beykoz Devlet Hastanesi'nde acil olarak müdahale edildi. Öztekin ardından da Doktor Siyami Ersek Hastanesi'ne nakledildi. Hastaneden yapılan açıklamada dün öğlen saat 15.30'da hastanemize gelen hastamızı acilen ameliyata aldık. Hastamızın geçmişinde de kardiyal sorunlar yaşanmış. Hayati tehlikesi var. Durumu ciddi. Şu an yoğun bakımda entübe denildi. Ancak Öztekin tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, dizi, tiyatro ve sinema oyuncusu Rasim Öztekin geçirdiği kalp rahatsızlığından sonra Doktor Siyami Ersek Göğüs, Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan bütün müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Televizyon olan her evde aileden biriydi. Başımız sağ olsun diye mesaj paylaştı. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve sevdiklerine başsağlığı diliyoruz.